Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bir katlama sorusu arkadaşlar. A B C ikizkenar üçgen biçimindeki kağıt tepe köşesinden B D boyunca katlandığında D A üssü paraleldir B C oluyor. Güzel. Paralelliği de üzerine göstermiş ve bir on beş derecelik açı vermiş. Buna göre x açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi bir katlama sorularında ilk olarak yaptığımız şey nedir arkadaşlar? Şekli tersine doğru açıp orijinal haline getirmek. Yani şöyle açıyorum bakın. Tamamlıyorum şekli. A B C üçgenin A köşesi. Şimdi katlamada uzunluklar, açılar değişmiyordu. Hatırlayalım arkadaşlar. A D uzunluğu neyse A üssü D uzunluğu da ona eşittir. Yine A B uzunluğu neyse A üssü B uzunluğu da ona eşittir. Aynı zamanda katlama çizgisi açıortay oluyordu. Yani on beşe on beş diye ayırır. İkincisi paralellik vardı. Paralellikten bize ne gelecek burada? Açıların eşitliği gelecek. Z'yi görelim arkadaşlar. Şu açımız bakın x derece oldu. E peki katlamayla açılar değişmediğine göre A üssü açısı x ise A açısı da x değil midir? Evet, x'tir. O zaman soru bitiyor arkadaşlar şu durumda. Çünkü A B C üçgeni de aynı zamanda bir ikiz kenar üçgendi. O halde taban açıları eşit olmalı. on beş on beş x topladığınız otuz artı x. Diğer açı da otuz artı x olduğuna göre şimdi tüm açılar toplamını alıyorum. otuz otuz altmış artı üç tane de x var eşittir yüz seksen diyorum. üç x eşittir yüz yirmi, x de buradan kırk geliyor. Yani doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Ö S Y M tarzı. Tam da T Y T ayarı bir soru diyebilirim. Şimdi okuyalım soruyu. Aşağıda açı ve uzunluk değerleriyle verilen ikizkenar dik üçgen, eşkenar üçgen ve ikizkenar üçgenin ağırlık merkezleri G noktasıyla ifade ediliyor. Tamam. Özdeş üç kırmızı doğru parçası bir köşesi ağırlık merkezlerine konularak birer kenarla dik kesiştirildiğinde dışarıda kalan kısımların uzunlukları X, Y, Z birim oluyor. Buna göre X, Y, Z arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Evet. O zaman ilk üçgenimizle başlayalım arkadaşlar. İkizkenar dik üçgende bu. Ve şöyle karşıdaki köşeden çiziyorum. Ağırlık merkezinden geçiriyorum. Ağırlık merkezden geçen doğru parçası kenar ortaydı. altıyı üçe üç diye bölüyor. Ve ağırlık merkezinin tek bir özelliği vardı. Hatırlayalım neydi? bire iki oranında bölüyordu. Ve şu uzunluklar birbirine paralel olduğuna göre aynı doğru parçasına doksan derece gelmiş ve paraleldir. O halde paralellik varsa ne vardır? E tabii ki benzerlik vardır. Yani kolların oranı ikiye üç, paralellerin oranı da ikiye üç olmalı. E zaten şu uzunluk üç olduğuna göre demek ki bu uzunluk da iki olacak. Şimdi bakın buradaki uzunluğun değeri o zaman ne oldu arkadaşlar? X artı iki oldu birinci şekilde.
Gelelim ikinci şekle. Burada da bakın gelen doğru parçası üçgenin kenarına dik olarak gelmiş, ağırlık merkezinden geçiyor. Ben de onu köşeyle birleştiriyorum. Ve bu bir eşkenar üçgenmiş. Eşkenar olduğuna göre otuz altmış doksan üçgenleri oluşacak tabii ki. Ve devam. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı yarısından üç, altmışın karşısı da yani şu uzunluğumuzun tamamı üç kök üç olmalı. bire iki oranında böldüğüne göre şu parça kök üçgen, diğer parça iki kök üç olur ki bu durumda şu uzunluğun tamamı ne oldu? Y artı kök üçe eşit oldu. Son olarak üçüncü şekle geldim. otuz otuz yüz yirmi üçgeni. Burada da şimdi ağırlık merkezinden kenar ortayı geçirerek çizeceğiz. Yani şöyle de çizebilirsiniz bakın ve altıyı üçe üç diye böler yolunuza devam edebilirsiniz. Fakat bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre şöyle çizersem, yani açıortay, yükseklik, kenar ortay meselesi buradan sanki daha kolay gelecekmiş gibi gözüküyor. Evet, yüz yirmiyi altmış altmış diye bölecek. Bir otuz altmış doksan üçgeni gelecek. otuz altmış doksan üçgenden yürüyelim. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç olmalı ve tabandan bir, köşeden de iki birim ayırdı. Şimdi şu üzerinden geçmiş olduğum minik dik üçgene dikkat edin arkadaşlar. Bu da bir otuz altmış doksan üçgeni. doksanın karşısı iki ise şu açımız otuz derece olacak. Üzerine göstermiyorum. Çok minik çünkü. otuzun karşısı bir olur. altmışın karşısı da kök üçe eşit olur. Bu durumda şu uzunluğun tamamı da gördüğünüz gibi z artı kök üç oldu. Bizden zaten bunları sıralamasını istemişti. Biri x artı iki, diğerleri y artı kök üç ve z artı kök üç. Arkadaşlar y artı kök üç ile z artı kök üç birbirine eşit olur mu? Olur. Kök üçler birbirini götürür. Demek ki y z'ye nedir? Eşittir. Ve y'nin z'ye eşit olmuş olduğu durum, evet iki tane var. Yani şu şıkları eliyorum. C veya E olmalı. Ee, gelelim şimdi x ile diğerlerinin kıyaslamasına arkadaşlar. Bunlar zaten birbirine neydi? Eşitti. Çünkü özdeş üç tane kırmızı doğru parçasıydı. Şimdi dikkat bakın, x artı iki y artı kök üç veya z artı kök üç fark etmez. Çünkü zaten y ile z birbirine eşit. iki mi büyüktür, kök üç mü büyüktür arkadaşlar? E tabii ki iki büyüktür değil mi? Yani iki büyük olduğuna göre x artı iki y artı kök üçe eşitse bu durumda x'in ne olması gerekli y'den? Küçük olması gerekli. O halde doğru cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Güzel bir soru arkadaşlar. Başta da söylemiştim. Tam T Y T ayarında bir soru. O zaman herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.